Bu sadece bir dövüş değildi. Bu bastırılmış bir sesin haykırışıydı. bin dokuz yüz altmış yedide dünya şampiyonuydu ama savaşmayı reddettiği için her şeyini kaybetti. üç yıl boyunca ringlerden uzak kaldı. üç yıl boyunca susturuldu ama şimdi geri dönüyordu. Ve bu kez kaybettiklerini yalnızca geri almak için değil, dünyaya bir şeyi hatırlatmak için çıkıyordu o ringe. Ben hala buradayım ve hala en iyisiyim. Karşısında ise Arjantinli bir kaos makinesi duruyordu. Oscar Bonavena. Ağzı iyi laf yapıyor ve yumruğu çok ağırdı. Muhammed Ali'ye tavuk dedi, şampiyon değilsin diye bağırdı ve onu yere sereceğine yemin etti. Ama Ali'nin karşısına çıkan her adam gibi Oscar Bonavena da neyle karşı karşıya olduğunu fark ettiğinde artık çok geçti. Bu Joe Frazier maçı öncesi yoluna çıkan son engeldi. Bu susturulmuş bir efsanenin intikam gecesiydi ve on beş roundda tarih yeniden yazıldı. Kemer yoktu ama onur vardı. Hakem yoktu ama adalet geldi ve Muhammed Ali ringin ortasında adını tekrar haykırdı. Benim adım Muhammed Ali. Oscar Natalio Bonavena, Arjantin'in sesi yüksek, yumruğu sert çocuğu. bin dokuz yüz kırk iki yılında Buenos Aires'in işçi mahallelerinden birinde doğdu. Kalabalık, yoksul bir ailenin asi oğluydu. Sakin duramayan, laf dinlemeyen, her zaman öne atılan bir karakterdi. Daha genç yaşlarda boksa yöneldi. Çünkü sokaklarda dövüşmek yerine ringde dövüşmeyi tercih etmişti. Henüz genç bir amatörken bile dikkatleri üzerine çekti. Agresif tarzı, ringdeki deli fişek hareketleriyle sürekli ileriye yürüyen baskılı dövüş stiliyle Arjantin'de kısa sürede ünlendi. Ama Oscar Bonavena sadece ringde değil, mikrofon karşısında da konuşuyordu. Şampiyonlar benim gibi olmalı, cesur, korkusuz ve evet biraz da çılgın diyordu. bin dokuz yüz altmışların ortasında Amerika'ya geldi. Bu sıradan bir Latin boksörün Amerikan rüyası değildi. Bonavena ringdeki yeteneği kadar küstah tarzıyla da gündem yaratıyordu. Basın toplantılarında rakiplerine hakaret ediyor, gazetecilerin manşetlerine malzeme oluyordu. Ama en önemlisi bu şovlar sayesinde maçlarına binlerce kişi geliyordu. bin dokuz yüz altmış beş yılında kariyerinin önemli sınavlarından birine çıktı. Zora Foley ile karşılaştı. Tecrübeli rakibi karşısında puanla yenildi ama savaştı, yıkılmadı ve üç yıl sonra intikam zamanı geldi. yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz altmış sekizde çıktıkları rövanşta Oscar bu kez Foley'i puanla mağlup etti. Bu zafer onu yeniden üst sıralara tırmanmasını sağladı. Sonrasında Carl Mildenberger, Gregorio Peralta ve George Chuvalo gibi dönemin üst düzey isimleriyle dövüştü ve bin dokuz yüz altmış altı kariyerinin en büyük sınavlarından birinde yenilmez Joe Frazier'la karşılaştı. Oscar Bonavena maç boyunca Frazier'ı birkaç kez sendeletti ama maçı kaybetti. Yine de Oscar Bonavena Frazier'a kariyerinin en zor gecelerinden birini yaşattı. Ancak Oscar hep aynıydı. Rakiplerine laf sokan, kameraları çok seven, gece hayatına düşkün, kuralları umursamayan bir adamdı. Ben kimseye saygı duymam, hele sahte şampiyonlara hiç diyordu. Ve o dönem tam da böyle birine gözünü dikmişti. Ringlere dönmeye hazırlanan Muhammed Ali, yıllar bin dokuz yüz yetmişi gösteriyordu. Muhammed Ali üç yıl süren sürgünün ardından ringlere geri dönmüştü. Vietnam Savaşı'na gitmeyi reddettiği için ünvanı elinden alınmış, ringlerden uzaklaştırılmıştı. Ama bu sadece bir ring yasağı değildi. Bu bir insanın sesinin kesilmesiydi. üç yıl boyunca susturulmuştu. Savaşmayı değil, inandığı şeyleri seçti. Şimdi geri dönmüştü. Ama sadece bir dövüşçü olarak değil, bir dava, Bir ses, bir isyan olarak. Ve Ali geri döner dönmez şunu ilan etti: Ben geri döndüm. Joe Frazier'ın hala şampiyon olduğunu sanan herkesin aklını başına getireceğim. Ama ünvan maçına çıkabilmesi için önce tehlikeli bir sınavdan geçmesi gerekiyordu. Oscar Bonavena. Bu adam Ali'ye açık açık saygısızlık ediyordu. Onu tavuk olarak küçümsüyor. Joe Frazier da pis adam olarak tanımlıyordu. Oscar Bonavena yetenek olarak yetersiz kaldığı yerde rakiplerinin sinirleriyle oynamayı tercih eden biriydi. Muhammed Ali mi? O şampiyon değil. Anlıyor musun? Şampiyon değil diyordu. Oscar Bonavena ring dışında da serseri bir adamdı. Partiler, kadınlar, gösterişli kıyafetler. Aslında Oscar Bonavena kötü bir adam değildi. Ama dikkat çekmenin yolunu saygısızlıkta buluyordu. Belki de ringdeki her adımı görünmek içindi. Görünmek ve hazırlanmak. Oscar ringde çok farklıydı. Dayanıklıydı, vahşiydi ve onu yere sermek neredeyse imkansızdı. İnanılmaz sağlam çenesi, etkili sol kroşesi ve bitmek tükenmek bilmeyen saldırgan stiliyle tanınıyordu. Ancak savunması zayıf, ayakları yavaştı ve kondisyonu genellikle on beş roundluk maçlarda iflas ediyordu. yedi Aralık bin dokuz yüz yetmişte Madison Square Garden'da nihayet karşı karşıya geldiler. Ali kırmızı şortlarla, Bonavena ise mavi. İkisi de ringe kendinden emin geldi ama gerçek savaşı sadece biri kazanacaktı. Maç başladığında Ali her zamanki gibi sol direkleriyle mesafeyi kontrol etmeye çalıştı ama Bonavena sürekli ileri atılıyor. Ali'nin etrafında daireler çizerek onu köşeye sıkıştırmaya çalışıyordu. Bu Ali'nin alışık olduğu türden bir rakip değildi. Ama üçüncü rounddan itibaren Ali o eski zarif ayak oyununu ve hızlı yumruklarını geri kazandı. Sabırlıydı, zekice dövüşüyordu. Oscar defalarca saldırdı ama Ali'nin savunmasını delmeyi başaramadı. Muhammed Ali'nin zekası, direkt yumrukları ve kondisyonu Bonavena'ya göre bir üst seviyedeydi. Ancak sekizinci roundda işler biraz değişti. Oscar sahip olduğu tüm kaslarıyla Ali'yi sıkıştırmayı başardı. Ringdeki kalabalık çılgına döndü. Ali birkaç kez sendeledi ama düşmedi. onuncu round itibariyle maç hala kafa kafaya gidiyordu. Bazı yorumcular Bonavena'nın önde olduğunu düşünüyordu. Ancak Ali şampiyonluğun ne demek olduğunu son bölümlerde göstermeye karar verdi. on üçüncü roundda Ali adeta bir sanat eseri çizdi. Sağ direkleri, ring genelindeki hakimiyeti, Bonavena ilk kez bir knockout tehdidini hissetti ve on beşinci roundda her şey bitti. Muhammed Ali soluyla bir anda Bonavena'yı yere serdi. Bu Oscar'ın kariyerindeki ilk knockout'tu. Zor bela ayağa kalktı ama Ali durmadı. Bir sağ, bir sol, tekrar sağ. Hakem araya girdi ve maçı bitirdi. Muhammed Ali eski Ali gibi davranıyordu. Ringde dans eden adam geri dönmüştü. Oscar Bonavena ise ringin ortasına geldi. Muhammed Ali'ye yaklaşarak sana tavuk dedim ama özür dilerim. Sen çok büyük bir şampiyonsun demişti Muhammed Ali'ye. Maçtan sonra Muhammed Ali Oscar Bonavena'nın şimdiye kadarki en zorlu rakibi olduğunu itiraf etti. Yıllar sonra bile Ali için o akşamın adı belliydi. Adaletin geri döndüğü gece. Çünkü sadece rakibini değil, kendine yapılanları da yendi. Ama her şey burada bitmedi. Yıllar sonra Ali, Ron Lyle ile George Foreman arasındaki efsane maçta ring kenarındayken Bonavena onu fark etti. İkili arasında ikinci bir kavga yaşandı ama bu kez sadece söz düellosuydu. Ne yazık ki Oscar Bonavena'nın kariyeri ve hayatı bu maçtan sonra düşüşe geçti. Zora Folley ve Karl Mildenberger gibi isimleri yenmiş olsa da bir daha büyük zaferler elde edemedi ve trajik bir son.
Oscar Bonavena bir genel evde silahlı saldırıya uğrayarak hayatını kaybetti. Hayatını kaybettiğinde henüz otuz üç yaşındaydı. Ama Ali yıllar sonra bile onu şöyle andı. Tanıdığım en komik adam oydu. Laf sokmalarıyla hem maçları ilgi odağı haline getirirdi hem de insanlara kendini sevdirirdi demişti. Oscar Bonavena bir isyan gibiydi. Saygısızdı, asi bir ruhtu. Ama ringde diz çökmeden önce Ali'nin yumruğuyla değil, gerçekliğin duvarıyla çarpıştı. Ve o gece tüm dünya bir şeyi yeniden hatırladı. Muhammed Ali sadece dövüşmüyordu, tarihi yumrukluyordu. Bugün hala o geceyi izleyen milyonlar sadece bir knockout değil, adaletin ringdeki zaferini hatırlar. Peki sence Bonavena Ali'nin en zorlu rakiplerinden biri miydi? Yorumlarda fikrini yazabilirsin. Ve eğer bu hikayeyi sevdiysen Muhammed Ali'nin Joe Frazier'la yaptığı üçlemenin hikayesini kanalda izleyebilirsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü bu kanalda sadece dövüşleri değil, tarihi yeniden yaşıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.